Merhaba.
Merhaba.
Bugün kurabiye yapacağız biz Çağrı'yla.
Tamam.
Damla sakız, pardon, damla çikolatalı kurabiye. Önce 100 gram kadar bir tereyağını oda ısısına getirdik. Şimdi tabii ilk önce ellerimizi yıkadık değil mi Çağrı? Şimdi bir su bardağı kadar pudra şekerimizi içine dökeceğiz. Dökebilirsin. Dök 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 dök. Evet, şimdi bunu ayıralım. Şimdi ben sana bir kaşık vereyim. Hatta bir çırpıcı. Bunu çırpar mısın biraz?
Şey yaparım.
Hadi bakalım. Önüne bak. Önüne bak anneciğim. Güzelce çırp.
Çok pis koktu şimdi.
Neden?
Çünkü malzemeler çok pis koktu. Karışık olduğu için pis koktu.
Allah Allah.
Hı hı.
Pis kokacak bir şey yok aslında. Sen tereyağı kokusunu sevmiyorsun galiba.
Tereyağı kokusunu sevmedim, evet.
Şimdi
Ben dökeceğim.
bir tane yumurta buyur.
Güzel koktu yumurta kokusu bile.
Evet. Onu da karıştıralım. Evet. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Bunu da koyar mısın? Evet. Şimdi yaklaşık 2 su bardağı kadar bir un koyacağım. Sen dikkatlice karıştır, geliyorum.
Arkadaşlar. Bugün bu videoda ne yaptığımızı ben pek anlamadım. Kurabiye yapıyoruz ama malzemelerden hiç anlamadım. İşte.
Hayır dur anneciğim, onu bırakıyorsun şimdi, o en son.
En son mu?
Evet, şimdi 2 su bardağı kadar un koyacağız ve unu eleyeceğiz.
Susadım mı?
Ha?
Ay. Susamıştım.
Unu yavaş yavaş koyacağız ki yeteri kadar un koymuş olabilelim. Fazla gelirse çünkü olmaz.
Karıştırayım mı?
Karıştır istersen.
Tamam.
Evet, yavaş.
Şekillik bu eve göre.
Ya anneciğim yavaş.
Çıktı. Anne haberin olsun, şuralara sıçradı.
Evet, oralara un yaptık. Şimdi bunu bırakıyorsun çünkü. Bununla olacak iş değil artık.
Anne orayı birazdan temizleyelim.
Tamam, sen şimdi oralara dokunma. Şunun içi de
Anne galiba açtık şeyim çıktı.
un oldu.
Çıktı galiba bu.
Ne anneciğim?
Bu. Bak anne.
Tamam, çıksın, sorun değil.
Çıkarmak istiyorum.
Çıkarabilirsin.
Şapkasını takacağım bir tek.
Yavaş. Şimdi bunu bu şekilde karıştırıyoruz.
Durun arkadaşlar. Annem karıştırsın. Ha şimdi geldim.
Şimdi önemli olan
Ah!
iyice bunu yedirmemiz. Saçın dökülmemesi lazım ama. Gerçi senin saçların dökülmüyor ama.
Anne dökebilir miyim bunu?
Hayır, bir saniye anneciğim. Önce bunun bunu yemesi lazım.
Bunu da dökeyim. Hadi. Azmayacağım. Şaka şaka. Altında kuru yemiş mi var yoksa fıstık mı?
Altında ceviz var.
Ceviz. Ceviz. Cevize bayılırım.
Bir saniye. Elini sokmuyorsun. Şimdi içine koyabilirsin onları. Koy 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 koy. Evet. Şöyle. Ceviz ve damla çikolatalarımız.
Çıkarak. Çok güzel.
Umuyoruz ki ağızda dağılan güzel bir kurabiye çıkar. Neler koyduk içine Çağrı, sayabilir misin?
Sayamam çünkü çok.
Unuttun mu?
Unuttum.
Bir tane yumurta.
Bir tane yumurta. Tuz.
100 gram hayır dur.
Tuz.
Neydi?
Tereyağı.
100 gram tereyağı, evet. Sonra 100 gram tereyağı, bir su bardağı ney?
Su bardağı. Çikolata.
Şöyle. Önce 100 gram tereyağı, sonra bir su bardağı pudra şekeri, ardından
Çikolata.
bir paket hamur kabartma tozu ve bir paket vanilya. Una dokunma anneciğim. Bir paket vanilya.
Çikolata.
Sonra çikolata ve
Çikolata.
Ceviz. Tabii öncesinde un koyduk. Bizimkisi yaklaşık 2 su bardağı kadar aldı. Mutfak tartımız olmadığı için belki yağımız az gelmiş olabilir. Ondan kaynaklı azalmış olabilir. Yarım paket kadar da şey koyduk. Çikolata. Çikolata biraz fazla geldi gibi. Şimdi böyle yuvarlak yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Bu sırada fırınımız ısınıyor. 180 derece fırında yaklaşık 10-15 dakika kadar pişireceğiz. Ve biz sonrasında bunu hava biraz daha güzelleşirse parka gidip yiyeceğiz. Ne dersin?
Evet. Neden park kelimesini sordun? Arkadaşlar şimdi bizimle yani.
Bizimle mi gelmek isteyecekler? Orada da hava güzelse onlar da biraz dışarı çıksın. Her gün temiz hava almak iyi bir şey, değil mi?
Bir
İyi değil mi?
iyi.
Çocuklar her gün temiz hava almalı.
Evet. Yoksa hasta olur.
Dünyanın en soğuk, evet. Dünyanın en soğuk ülkelerinde bile çocuklar her gün dışarı çıkarılıyormuş, biliyor musun? Hatta ne yapıyorlarmış anneler biliyor musun Çağrı?
Ne yapıyormuş?
Çocuklar uyurken onlar kafelerde oturup çay kahve içip çocukları bebek arabalarıyla sokakta bırakıyorlarmış. Temiz havada uyusunlar diye. Hava çok soğuk olmasına rağmen. Sence nasıl bir fikir?
Evet. Güzel.
Bizim ödümüz kopuyor değil mi? Çocuklar hasta oluyor diye.
Evet. Bir de şapkamı taksam iyi olur. Çünkü kafam biraz acıdı.
Öyle mi?
Hı hı.
Dibinde çok fazla çikolata kaldı.
Hey, ben de koyacağım.
Şimdi zaten şekil vermemiz bitti.
Şekillerimiz bitti. Yapmamız bitti.
Evet, şöyle. Şimdi biz bunları pişireceğiz.
Anne.
Evet, kurabiyelerimiz 10-15 dakika kadar kaldı. Hatta bizimkiler biraz fazla kaldı. Şimdi yemeğe hazırlar. Afiyet olsun. Görüşürüz. Çağrı. Çok mu güzel?